Arkadaşlar merhaba. Garan'ın bilançosuna bakacağız iki bin yirmi dört üçün. Tabii şirketimiz enflasyon muhasebesine tabi olmadığı için hem bir önceki çeyreğe bakacağız hem bir yıl önceki çeyreğe bakacağız ama biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Ondan haberiniz olsun ama her şeye çeyreklik bakıyoruz. Ee, evvela yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu yirmi yedi milyar beş yüz doksan iki milyon yüz kırk bir bin lira. O da öz kaynakların yüzde on nokta yetmiş sekizine geliyor. Onun da dövizdeki etkisini birazdan göreceğiz ee, sevgili arkadaşlar. Başka, evet, sıra geldi faaliyetlere. Buradan başlayacağız. Esas başka da bir şeyimiz yok. Nakit döndürme süremiz falan. Evet arkadaşlar, şimdi hasılattan başlayacağız. Has, geçen yıl bu zamanlar hasılat her yüz liralık öz kaynak yaklaşık yirmi üç nokta doksan dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran kırk iki elli dörde ne olmuş? Yükselmiş. Bir önceki çeyrek neymiş? kırk bir on üçmüş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli olmuş ama bir önceki çeyrekle paralel olmuş. Tamam, eyvallah. Hasılat artmış. Peki FAVÖK'e bakalım. FAVÖK ne olmuş? Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde on bir nokta kırk sekiz FAVÖK üretirken şu anda bu oran on nokta yirmiye düşmüş. Bir önceki çeyrekte on dört seksen altıymış. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten de kötü olmuş. Yani hasılat artmış ama bu sefer de FAVÖK marjı düşmüş. İşte bunu ölçeceğiz birazdan. Ne kadar e, hasılat artışının faydası olup olmadığını ölçeceğiz. Evet. Gelelim net kâra arkadaşlar. Bakalım net kârda ne yapmış şirketimiz. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla on nokta sıfır üç net kâr üretirken şu anda bu oran dokuz sıfır sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrekte on üç elli dörtmüş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten daha aşağı bir net kâr olmakla kalmamış. Son dört sekiz çeyreğin en kötü performansını göstermiş. Bakalım FAVÖK'te de öyle yapmış mı? Evet arkadaşlar, FAVÖK'te de öyle yapmış. Son dört çeyreğin en kötü FAVÖK'ünü yapmış. En kötü e, net karını açıklamış. Öyle söyleyelim. Oransal olarak tabii. Şimdi gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar bir önceki çeyreğe göre yüzde on üç nokta doksan yedi büyürken şu anda bu oran dokuz nokta elli sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrekte on dörtmüş. Dolayısıyla burada da ne var? Her iki çeyrekten kötü. Bir de bakalım kaç çeyrek bakıyoruz, yani öyle bir dokuzluk bir büyüme var mı? Arkadaşlar o da vallahi herhalde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on çeyrektir. Evet, on çeyrektir. Bakıyoruz arkadaşlar, ilk kez bu kadar düşük bir büyüme sergilemiş çeyreklikte. Evet. Gelelim yıllık büyümeye.
Yıllık büyümede ne yapmış? Evet, yıllıkta maalesef son altı çeyreklik bir bakıyoruz. Geçen yıl bu zamanlar yüzde yetmiş yedi kırk yedi büyüyen şirket şu anda elli dört otuz bire gerilemiş. Bir önceki çeyrek altmış nokta kırk birmiş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmakla kalmamış. Son altı çeyreğin yıllık en kötü büyümesini sergilemiş. Evet. Şimdi burada da anlaşılacağı gibi arkadaşlar faaliyetler konusunda şirket sınıfta kalmış. Yani en kötü performansını göstermiş. İşte, e, her şeyde en kötüsünü göstermiş. E, evet. Şimdi gelelim fiyat hareketine. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana fiyatı en düşük fiyatı on sıfır ikiymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde üç yüz yirmi dokuz büyürken fiyat yedi yüz on yedi gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesi tam iki kata kadar, iki katından fazla gitmiş. O zaman ne diyoruz buna? Bu offside. Evet, o, o rakam çok düşüktü ama bu rakam da çok yüksek değil mi? Şimdi gelelim tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslamaya. beş yılın en düşük, e, F K'sı bir yetmiş yediymiş arkadaşlar. Ama şu anda nerede? üç nokta altmış dokuzda. Yani en düşüğünün iki nokta sıfır sekiz kat yukarısında. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır kırk dörtmüş. Şu anda bir otuz dörtte. O da en düşüğünün üç nokta altı kat yukarısında. Arkadaşlar burada şunu açıklayalım. Biz solo bilançoya bakmıyoruz. Konsolide bilançoya bakıyoruz. Bak soloya bakmıyoruz. Neymiş? Konsolide bilançoya bakıyoruz. Anladınız mı? Dolayısıyla buradaki F K'lar, piyasa değeri, defter değerleri sizin baktığınız noktadan farklı olabilir. Çünkü biz konsolideye bakıyoruz. Yine ısrarla söylüyorum. Konsolide, konsolide. Evet. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra evet yabancı paranın öz kaynakları etkisi de zaten sıfır nokta sıfır bir olacak. Zaten dolar da çok bir yere gitmedi aslında. Ee, şimdi fiyat hareketlerine çeyreksel bakalım. iki bin yirmi dokuzda fiyatı kırk sekiz kırk dörtmüş. Oradan bu yana yüzde altmış dokuz nokta on sekiz gibi çok ciddi bir prim yapmış. altı ay geçti değil mi? dokuz, evet altı ay geçti. altı da neredeyse yüzde yetmiş prim yapmış. Bir önceki çeyrekte altmış üç kırkmış. Oradan da yüzde yirmi dokuz prim yapmış. Oradan da iyi prim yapmış. Enflasyon on beş, iki kat. Prim de yapmış. Yani prim yapmamış, geri kalmış falan değil. Prim yapmış. Evet, geliyoruz. Şu anda da zaten seksen bir doksan beş. Evet, video. Şurada da video çekim tarihleri var. Kimse çalmasın diye <laughs> onu özellikle belirttim arkadaşlar. Hem saat hem tarih var burada. Çek, video çek, çekiliş e, tarihi. Evet, geldik şimdi alternatif bir takım ölçüm yapmaya arkadaşlar. Evet, ölçümüzün birisi şu olacak. Defter değerimiz mevcut büyümeyle ne kadar sürede e, fiyata erişir? O ölçümü yapacağız. Defter değerimiz altmış doksan altı e, sevgili arkadaşlar. Mevcut büyümemiz elli dört otuz bir. Onu defter değerini elli dört otuz bir oranında çoğaltırsak seksen bir doksan beşe sıfır nokta altmış sekiz yıl, yani sekiz nokta iki ay sonra ulaşacakmış. Biz buna ne diyorduk? Hava parası. Ne kadar verirdik en fazla? üç ay değil mi? üç aydan sonrasını biz fazla diyoruz. Doğmamış çocuğa don biçmek diyoruz. Ben öyle diyorum. Çünkü bilanço üç aydan üç aya geliyor. Ben de en fazla üç ay sonrasını fiyatlarım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik farklı bir ölçüme. Şirketin getirisiyle alternatif getiriyi kıyaslayacağız ama ondan önce şunu söyleyelim. Şimdi mevcut şu andaki enflasyonumuz elli sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla şirketin büyümesi ne? elli dört. Ne olmuş? Enflasyon altında bir büyüme sergilemiş. Aslında reel anlamda değil mi? yüzde dört zarar etmişsiniz bu şirketin ortağı olarak. Öyle söyleyeyim. Reel anlamda bu budur. Enflasyon altında bir büyüme sergilemiş. Evet, şimdi diğer bir ölçüme geleceğiz. Yani tek başına bilanço da güzel değil. Fiyatımız neydi? Şey, e, defter değerimiz altmış doksan altı. Bunu yüzde elli dört nokta otuz bir oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız ne olacak? otuz üç lira on bir kuruş olacak. Peki bu otuz üç lira on bir kuruşu kazanmak için bir şirkete ne veriyoruz? seksen bir nokta doksan beş lira veriyoruz. Şu anda da zirvesinde yapmış. Onu da söyleyeyim size. Şu anda zirvesinde ise. Peki biz bu parayı, biz bu parayı yani seksen bir doksan beş şirkete değil de gidip yüzde elli sekizden faize yatırsaydık bankanın kendisine, yani Akbank veriyordu, onun için söyleyeyim. Akbank o tarihte o faizi veriyordu. Ne kadar kazanacağız? kırk yedi lira elli yedi, elli üç kuruş. Peki biz bu parayı seksen bir doksan beş şirkete değil de herhangi bir duran varlık alsaydık enflasyondan kaynaklanan kazancımız un, yağ, şeker, tuz ne kadar kazanırdık? kırk sekiz otuz beş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam bir nokta kırk altı katı. Öyle olduğu zaman ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış diyoruz. Neye olmamış diyoruz? Bunun olması için ne olması lazım? Evet, bilanço geçmişi gösterir değil mi? Geleceği göstermez. Evet, doğrudur. Siz yaptığınız çalışma neticesinde eğer <clears throat> şirketin bu kadar büyüyeceğini düşünüyorsanız, yani yüzde yetmiş dokuz nokta otuz bir oranda büyüyeceğini düşünüyorsanız, bakın büyümeyi değiştirelim. Evet, ne oldu? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit oldu değil mi? O zaman ne diyecektik biz buna? seksen bir lira doksan beş kuruşta anasının ak sütü gibi helal diyecektik değil mi? Evet, o zaman dengede diyecektik fiyat. Böyle düşünüyorsanız sıkıntı yok. Yok böyle düşünmüyorsanız beşte beş değerler de kötü gittiğine göre o zaman fiyat burada olsaydı. Bakın şimdi fiyatı değiştirelim. Eğer fiyatımız elli altı on iki olsaydı ne olacaktı? Yine o parayı yani elli altı on ikiyi enflasyona dayalı bir e, varlık alsaydık şirketin getirisi eşit olacaktı. Ve yine denge noktası olacaktı. <clears throat> Şimdi burada soru şu. Biz hangisine yakınız arkadaşlar? Şimdi değerlere baktığınız her şey kötüye gidiyor değil mi? Son beş yılın, on yılın en kötü değerlerini sergiliyor. En kötü. O zaman hangisine yakınız biz? yüzde yetmiş dokuz büyüyeceğini değil, fiyatın yüzde elli altı lira on iki kuruş A olacağına yakınız değil mi? İşte bu noktada burası bunun denge noktası. Denge noktasında alınır mı? Yok. Denge noktasında niye alayım ya? Gider paramı faizi enflasyona koyarım. Başımı ne ağrıtacağım değil mi? İşte bütün mesele bu arkadaşlar. Ne diyoruz buna? Olmamış diyoruz. İstediği kadar birileri bankaları götürsün. İstediği yere de götürsün. Ama bilanço bize ne diyor? Ben sınıfta kaldım diyor. Sınıfta kaldım diyor, sınıfta. En kötü performansını sergiliyorum diyor ya. En kötü performansını işte bakın. Çeyreksel büyüme. Bakın. Bakın. iki bin yirmi bire on ikide bile böyle büyümemiş ya. Bu büyüme nedir? Yani bu, bu size bir şey ifade etmiyor mu? Siz şirketin nesine ortaksınız arkadaşlar? Öz kaynaklarına ortaksınız. Öz kaynaklarına. Büyümemiş ya. Enflasyon altında kalmış. Olay bu kadar basit. Arkadaşlar olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın, kar da senin, zarar da senin. Ee, buradan tekrar hissenin fiyatı seksen bir yetmiş dokuzdan yarın açılışta doksan olur, yüz olur, yüz on olur. Ben bunu bilmem mümkün değil. Ben fiyat alıp satmıyorum. O marifet işi, o traderlerin işi. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satıyoruz. Değer. Değer de nedir arkadaşlar? Değer oluşturan şey ne? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan rakam. İşte değer budur. Defter değerinin altında vereceksiniz. Neden? Çünkü reel anlamda büyümüyor, küçülüyor. Bu onun denge noktası. Buradan da iskonto isteyeceksiniz. Bu kadar basit. Olmamış diyoruz. Bundan sonra dediğim gibi alırsınız, satarsınız. Tuşlara siz basıyorsunuz. Ee, karar sizin. Ee, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.